Ben çok çalışmayı düşünmüyordum. O konuda şeyim yoktu yani. Sahaya inmeyi pek düşünmüyordum. Bundan evvel geçirdiğim rahatsızlıktan sonra çok fazla bu türde bir şeyim olmadı. Ben Bursalıyım, Bursasporluyum. Orada görev yapmıştım bu rahatsızlığımdan sonra. Ama ondan sonra bir tek Balıkesirspor'da çalışabilirim diye de söyledim. Burasını da aynı kendi memleketim gibi, Bursa gibi görüyorum. Onun için buradayım. Birçok takım şeyde teklifte bulundu ama pek açık değilim çalışmaya dedim. Ama Balıkesirspor deyince benim için de akan sular duruyor. Böyle olunca da Balıkesirspor'a yardımcı olmak için varım. Onun için geldim. Geçmişte iyi işler çıkardığımızı düşünüyorum. Şimdi de yeni baştan yardımcı olmak babından burada elimizden gelen tüm gayretle bu takımı daha iyi yerlere götürebilmek için buradayız. İnşallah senenin sonunda hedefimize ulaşırız. Ben inanıyorum ki hep birlikte bu işi çözebiliriz. Şu anda bu işi yapabilmek için şunu da söylemek zorundayım. Tüm şehir e, halkının Balıkesir'i yöneten başta valimiz olmak üzere, Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere hepsinin maddesel ve manen katkılarının olması gerektiğini düşünüyorum. Birlikte olmazsak kazanamayız. Onun için de hepimizin birlikte olması gerekiyor. Esnafından basınına, yönetenlerden taraftarına kadar herkesin birlikte olması gerekiyor. Başka, başka yolu yok başarının. Geçmişte ben Süper Lig başarısını bu tür birliktelikle yakaladık. Yine aynı şekilde yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü futbol tek sahada oynanmıyor. Diğer dış koşullarda mutlaka destek olması gerekiyor. Tüm şehri, tüm taraftarları, tüm yönetenleri Balıkesirspor etrafında birleşmeye davet ediyorum.